Merhaba genç, ikinci videomuza hoş geldin. Eşitsizliklerin ikinci kazanımı olan eşitsizlik denklemi çözme konusunu bu videoda işleyeceğiz. Önce üç kuralda anlatacağım sana bunu. Sonra da sorularını çözeceğim ve çok daha iyi anlayacaksın. Birinci kural. Denklem çözmedeki bütün kurallarımız eşitsizlikte de geçerlidir. Yani eşitsizlik sembolünü eşittir sembolü gibi düşünüp denklem çözer gibi çözebilirsin. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Mesela burada x artı beş büyüktür on üç ifadesi var. Bunu karşıya yine eksi beş olarak gönderebilirsin. X büyüktür. Bakın eşitsizliğin yönüne dikkat edeceksin sadece. Aynı sembolü devam ettireceksin. on üç eksi beş x büyüktür sekiz ifadesini bulabilirsin. Hemen ikincisine bakıyorum. Evet, burada da şu arkadaşı karşıya pozitif olarak gönderebilirsin. X küçük eşittir. Yine sembolü aynı şekilde kullanıyorum. on sekiz artı on ikiden x küçük eşittir yine otuz diyebilirsin. Hemen bakalım bölme işlemi, çarpma işlemi varken nasıl yapacağız? Hemen önce toplama çıkarma işlemini karşıya gönderiyorum. üç x ifadeyi aynen kullanıyorum. on yedi artı yedi üç x küçük eşit, büyük eşittir yirmi dört. Şimdi burada şu işlemi yapmanı istemiyorum. Hocam üç karşıya bölme olarak gider dersen çift taraflı eşitsizliklerde biraz sıkıntı yaşayacağız. Onun için kendini şuna alıştırmanı daha çok tavsiye ederim. Dersin ki hocam eşitsizliğin her iki tarafını da üçe bölerim. Bizim için daha doğru bir cümle. Her iki tarafından üçü sadeleştirdim. Bakın x yalnız kaldı ve yirmi dördü de üçe böldüğümde sekiz çıkıyor. X büyük eşittir sekiz ifadesi. Bakın bunu alışkanlık haline getirin. Her iki tarafına da aynı şeyi yapmayı alışkanlık haline getirin. Şuradan devam edelim. Yine aynı şekilde bakınız. Her iki tarafını da üçe bölüyorum. X küçüktür. Bakın sembolün ne olduğu hiç umurumda değil şu anda. Şu anda tek yaptığım sembolü aynen diğer satıra geçirmek. kırk ikiyi de üçe bölersem on dört ifadesini bulurum. X küçüktür on dört diyoruz. Şimdi bakın kesir olarak ifade var. Burada yine şunu yapabilirsiniz. Hocam dördü karşıya çarpma olarak gönderirim. Evet doğru, yapmakta bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yine çift taraflı eşitsizlik çözerken bunda birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize bunu alıştırın. Hocam her iki tarafı da dört ile çarparsam benim eşitsizliğime herhangi bir sıkıntı gelmez. Bakınız burada dörtler sadeleşir. Çiçek gibi x eksi beş kalır. Küçük eşittir dört kere yedi yirmi sekizde yaparsınız. Şimdi beş karşıya attım. X küçük eşittir otuz üç oldu. Bu şekilde işlem yaparsanız sizin için diğer durumlarda daha rahat olur. Hemen bakalım. Evet, burada bir rasyonel ifade var. A bölü iki eksi bir büyüktür eksi birden. Hemen bunu karşıya atalım.
Ne olarak gidecek? Pozitif olarak gidecek. A bölü iki büyüktür. Eksi bir artı bir olarak gitti bu karşıya. Burası sıfır oldu. A bölü ikinin sıfır olabilmesi için hocam her iki tarafı da iki ile çarptım. Paydadan kurtulmak istiyorum. A büyüktür sıfır kere iki sıfır olacaktır. En küçük tam sayı değerini sağlayan en küçük tam sayı değeri diyor. Hocam A, hemen şöyle yazalım. A büyüktür sıfır. Bunun en küçük tam sayı değeri sıfır olabilir mi? Hayır hocam, olamaz. Çünkü aşağıda böyle bir eşitlik yok. Dolayısıyla A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri bir olacaktır. Devam edelim. iki A artı üç. Hemen işlemimizi yapalım. Eşitsizliğini sağlayan en büyük ve en küçük, e, küçük A doğal sayı değeri. Şimdi bakın burada bir hile var. Hemen bakalım. iki A artı üç küçüktür yirmi bir. Bunu attım karşıya. iki A küçüktür on sekiz. Her iki tarafı da ikiye böldüm. A, şuraya yazayım. A küçüktür dokuz. Hocam bize sormuş. En büyük değeri. Tamam, en büyük değerini bulalım hocam. En büyük değeri kolay. A en fazla dokuz değil, çünkü eşitlik yok, sekiz alabilir. En büyük değerini buldum. Hocam ama en küçük küçültebilirim. İstediğim kadar küçültebilirim diyemiyorsunuz. Çünkü bakın burada bir kelime oyunu yapılmış. Az önceki soruda bize tam sayı değeri sorulurken şimdiki soruda doğal sayı değeri sorulmuş. Doğal sayılar biliyorsunuz ki sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider. En küçük doğal sayı sıfırdır. Dolayısıyla sayıların toplamı kaçtır dediğinde sekiz en küçük tam sayı değeri de şey doğal sayı değeri de sıfır. Toplamları yine sekiz edecektir. Burada böyle bir hile yapılmış. Şimdi gelelim kural ikimize. Arkadaşlar bizim x'imizin yani bilinmeyenimizin katsayısı her zaman pozitif olmaz. Bazen negatif olur. Negatif olduğu dönemde mutlaka ve mutlaka negatif sayıyla çarpmak ve bölmek gerekir. Bu durumlarda eşitsizlik yön değiştirecek. Hemen inceleyelim. Hocam eşitsizliği yön değiştireceğim. Şimdi toplama işleminden çıkarma işleminden bir kurtuluyorum. Attım karşıya, artı on iki olarak gitti. Bu tarafta kaldı eksi iki a küçüktür. Eksi altı artı on iki. Hemen devam ediyorum. Eksi iki a küçüktür altı. Şimdi az önce söylemiştim size. Hocam buradaki eksi iki a karşıya bölme olarak gider falan demeyin. Burada işinize yarayacak. Diyecek ki hocam her iki tarafı da eksi ikiye bölersem, bakınız eşitsizlikte her iki tarafı da eksi ikiye bölerseniz şu arkadaşı şu arkadaşa, yani tam tersine çevirmek durumundasınız. Hocam bunlar eksiler, eksi ikiler gitti. Burada a kaldı. altıyı da eksi ikiye bölersem eksi üç kalacak. Bakınız artık bizim sonucumuz a sayısı eksi üçten daha büyüktür oldu. Hemen yan tarafa geçelim. Bakınız çıkarma işlemi vermiş fakat Bilinmeyenimizin olduğu terimi negatif olarak ikinci kısma vermiş. Hemen şu arkadaştan kurtuluyorum. Pozitif olan bu artı yirmi bir karşıya eksi yirmi bir olarak gitti. Devam edelim. Bu tarafta kaldı eksi üç a büyüktür. Herhangi bir negatif sayıyla çarpma bölme yapmadım henüz. altı eksi yirmi bir. Şurası eksi üç a büyüktür. altıdan yirmi bir çıktı. Eksi on beş kaldı. Şimdi a'yı yalnız bırakabilmek için eksi üçe bölmek zorundayım. Dolayısıyla eksili bir sayıya böldüğümde ilk yapacağım iş, işlem hatası yapmamak için bu arkadaşı bir tam tersine çeviriyorum. Sonra buradaki üçler eksi üçler gitti, burada a kaldı. Eksiyi eksiye böldüm a, on beşi üçe böldüm beş kaldı. Bakınız a küçüktür beş ifadesine ulaşıyorum. Hemen burada bakalım. Sayılarımız negatif, terimlerimiz negatif. Önce toplama çıkarmadan kurtuluyorum. Karşıya gönderdim. Eksi iki x küçük eşittir. Eksi on yedi artı on üç şeklinde geldi buraya. Yine burayı yazıyorum aynen eksi iki x küçük eşittir. Buraya bakıyorum. Sonucum eksi dört çıktı hocam. Şimdi geldik. X'i yalnız bırakmak için eksi iki ile her iki tarafı da sadeleştirmem gerekiyor. Eksili bir sayıya böldüğümde ilk yapmamız gereken iş şu arkadaşı tam tersine büyük, küçük eşitli büyük eşite çeviriyorum. İkiler gitti. Eksi ikiler gitti. X kaldı. Eksi dördü de eksi ikiye bölersem sonucum iki çıkacaktır. X büyük eşittir iki sonucuna ulaşıyorum. Şimdi şuradan devam edelim. Eksi beş a büyük eşittir eksi otuz. Hocam her iki tarafı da hemen eksi beş ile bir sadeleştirelim. O halde şu arkadaşı öncelikle hemen şu arkadaşa bir dönüştürelim. Eksi beşler sadeleşti. A kaldı. Eksiyi eksiye böldüm. Artı otuzu beşe böldüm. altı. A dediğim sayı altıya küçük ve eşitmiş. Bakın bir kesirli ifade var. Rasyonel ifade var. Hemen bakacağız. Şimdi şu arkadaşı yine şuraya çarpma olarak gönderebiliriz. Yanlış olur mu? Olmaz. Ama biz kendimizi neye alıştırıyorduk? Her iki tarafı da beş ile çarpmaya. Çünkü bunları sadeleştirip şu arkadaşı aynen yazıyoruz. İşlem hatası yapmamak adına bunu yapıyoruz. Burası da elli oldu. Şimdi altı denen arkadaşı karşıya atıyorum. Eksi dört a kaldı burada. Küçük eşittir. elli eksi altı eksi dört a küçük eşittir kırk dört. Şimdi geldik anahtar kısma. Eksi dört ile sadeleştireceğim her tarafı. Eksi dördü eksi dörde böleceğim ama önce yapmam gereken şey ne? İşlem hatası yapmamak adına eksiyle böldüğümü anladığım anda hemen eşitsizliğin yönünü değiştirmek. Burada a kaldı. kırk dördü de eksi dörde bölersem eksi on bir ifadesi çıkar. A büyük eşittir eksi on bir sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi bu yöntemi anladık. Sorularına bakalım.
Eşitsizliğini sağlayan en büyük A tam sayısı kaçtır? Şimdi burada verilmiş iki küçüktür yedi eksi A. Hocam şu arkadaşı şuraya gönderelim. iki eksi yedi küçüktür eksi A. Hocam şurası eksi beş küçüktür eksi A. Hocam burada eksinin e, arkasında sadece A var. Herhangi bir katsayı yokmuş gibi gözüküyor ama biliyorsunuz ki bu arası aslında eksi bir A'dır. Her iki tarafı da eksi bire bölersek eksi bir, eksi bir. Yani sayının işaretlerini değiştirirsek şu arkadaşın hemen yönü değişecek. Eksi A'yı eksi bire bölersem A çıkacak. Eksi beşi de eksi bire bölersem beş çıkacak. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ha hocam ben hiç etliye sütlüye karışmadan bu işi yapsam olmaz mı? Olur tabii ki. Niye olmasın? Bakın ben genelde bazen daha doğrusu şu ifadeyi de kullanıyorum. iki küçük yedi eksi A. Hocam ben bu arkadaşı karşıya atsam pozitif olarak gitmez mi? E gider hocam. Burası iki artı A küçüktür yedi olmadı mı? Bakın tek yaptığım değişiklik bu arkadaşı pozitif olarak şuraya göndermek oldu. Eşitsizliğin diğer tarafına göndermek oldu. E, şimdi şu arkadaşı da karşıya göndereyim. A küçüktür yedi eksi iki. A küçüktür beş. Bakın burada da A beşten küçük. Burada da A beşten küçük. Dolayısıyla burada da hani etliye sütlüye karışmadan negatif tam sayılarla e, çarpma bölme yapmadan da sonuca ulaşabileceğiniz bir yöntem. A'yı eşitsizliğin diğer tarafına göndererek hiç işlem hatası riski almadan bu işten sıyrılabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir yöntem. İsteyen kullanabilir. Hemen bakıyorum. Hocam hemen dediğin yöntemi kullanalım. Niye kullanmayalım? Hemen şu arkadaşı karşıya atalım. Bu arkadaşı da bu tarafa atalım. Burada bir kaldı. bir. Eksi olarak on bir geldi. Bunu aynen devam ettiriyorum. Çünkü eksiyle çarpma bölme yapmadım. Karşıya atıyorum sadece. Bu tarafa da iki a. Hocam a'nın negatifinden kurtuldum. Şimdi artık keyfime bakarım. Burası eksi on büyük eşit iki a. Her tarafı da ikiye bölerim hocam. Negatif sayıya bölmüyorum. Dolayısıyla e, eşitsizliğin yönünü değiştirmeme gerek yok. Hocam a küçük eşittir eksi beş sonucuna ulaşırım. Bunu şöyle de yazabilirsin. A küçük eşittir eksi beş şeklinde de tam simetri şeklinde, yani şunu da değiştirerek yazabilirsin. A burada, bu burada, bu burada. Tam tersi şeklinde de yazabilirsin. Sonuçta ben ne demiştim? Bunun ağzı kime bakıyorsa o daha büyük. Bakın burada ağzının nereye baktığı yönünü değiştirmediğin sürece eşitsizliği iki türlü de yazabilirsin. Gelelim üçüncü kuralımıza. Çift taraflı, çift taraflı eşitsizliklerde karşıya atma kullanma. Baştan beri söylüyorum zaten. Karşıya atmadan her iki tarafı da eklemeler, çıkarmalar, çarpmalar, bölmeler yaparak devam edeceğiz. Dolayısıyla e, bu bizim için çift taraflı eşitsizliklerde daha rahat bir yöntem. Bilinmeyeni yalnız bırakmak için adaletli olacağız. Yani her yere aynı şeyi yapacağız. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi bakınız.
Burada hemen şu orta kısmı inceliyorum. Çift taraflı, yani bir bu tarafa doğru eşitsizlik var, bir bu tarafa doğru eşitsizlik var. Şu ortayı inceliyorum. Bakıyorum altı a eksi iki var. Benim a'yı yapayalnız bırakmam lazım. A'yı yapayalnız bırakmak için önce toplama çıkarmadan ters işlem, sonra çarpma bölmeden kurtulacağım. Hocam ben bütün her tarafa iki eklersem, bakın şun, amacım şundan kurtulmak. Artı iki eksi iki patladı gitti. Burası sıfır. Hemen ekliyorum. Hocam burası on iki oldu. Küçük eşit. Burada altı a artı sıfır kaldı ama yazmama gerek yok toplama işlemine göre. Etkisiz eleman. Burası da oldu bana yirmi dört. Şimdi de yine her tarafa aynı şeyi yapacağım. Hocam burada sadece a kalabilmesi için burayı altıya bölmem lazım. O halde her tarafı böleyim hocam. Adaletli olacağız. Her tarafa aynı işlemi yapacağız. Şimdi bakın ne, ne diyoruz? on ikiyi altıya böldüm. iki. Eşitsizliği aynen yazıyorum. altılar sadeleşti. İçeride sadece a kaldı. Bakınız artık a yapayalnız. yirmi dördü de altıya böldük. dört. İşte bizim a eşitsizliğimiz burada. Hemen diğer örnekte görelim. İşte tehlike çanları bizim için çalıyor arkadaşlar. Bakınız. Bilinmeyenin katsayısı negatif. Burada eşitsizlikleri yön değiştireceğimiz bir olay olacak. Önce toplama çıkarmadan kurtulalım. Bu arkadaştan kurtulabilmem için her iki taraftan da, her üç taraftan da daha doğrusu on iki çıkaracağım. on iki çıkaracağım. on iki çıkaracağım. Böylelikle artı on iki eksi on iki sıfır haline gelecek. Buraya, buradan on iki çıkardığım zaman eksi on yedi. Eşitsizliğime herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Eksi a burası gitti zaten. Burası da küçük eşittir. Burada da eksi on üç sayısına ulaştım. Şimdi gelelim. Hocam şu arkadaştan kurtulmak istiyorum. Ne yapacağım? İşaret değiştirmek için eksi bire bölüyorduk hatırla. Ama her tarafı. Her tarafı eksi bire bölüyorum. Şimdi sonucuma bakacağım. Eksiyi eksiye böldüm. Burası artı on yedi. Hocam eşitsizlik yön değiştirecek. Unutmayalım şurayı. Eksiyi eksiye böldüm. Artı. Hocam yine eşitsizlik var. Yine yön değişimi var. Eksiyi eksiye böldüm. on üç. Bakınız zaten öbür türlü anlamsız çıkardı. Küçük olan kısım on üç. Büyük olan taraf on yedi olmalı. Bunu genelde seçeneklerde ararken düzelteceksiniz. Diyeceksiniz ki hani sayı doğrusunu hatırla. Sayı doğrusunda şu taraf eksi taraf küçük. Bu taraf artı taraf büyüktü. Yani biz büyük olan kısmın sağ tarafta olmasına alışmışız. Dolayısıyla küçük olanı başa yazacağız. on üç. Hocam küçük eşit A küçük eşit on yedi şeklinde bunu düzenlersen seçeneklerde bu şekilde bulman daha rahat olur.
Hemen devamına bakacağız. Yine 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 bakınız bilinmeyenin katsayısı negatif. Burada da bir eşitsizlik yön değişimi olacak. Önce toplama çıkarmadan kurtulalım. Şu arkadaştan kurtulabilmek için benim her taraftan dört çıkarmam lazım. <clears throat> dört çıkaracağım. dört çıkaracağım. Şimdi eşitsizliğimizi tekrar yazalım. Şurası eksi on iki oldu. Küçüktür. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Burası patladı. sıfır oldu. Artı dört eksi dört gitti. Eksi üç a kaldı. Yine eşitsizliğimi aynen yazıyorum. Burayı topladığım zaman on iki yani artı on altı eksi dört on iki sonucuna ulaşacağım. Şimdi yapmam gereken a'yı yalnız bırakmak için eksi üç ile bölmek ama her tarafı. Eksi üç ile bölüyorum. Hocam önce bir eşitsizliklerimi yön değiştireyim. Unuturum unuturum ne olur ne olmaz. Hemen yönü değiştirdim. Eksi on ikiyi eksi üçe böldüm artı dört. Eksi üçler gitti. Burada yalnızca a kaldı. Artı on ikiyi eksi üçe böldüm. Eksi dört. Zaten bakın yine eşitsizlik yön değiştirince düzenleme ihtiyacı hissedeceğim. Küçük olanı sol tarafa, büyük olanı sağ tarafa yazacağım. Eksi dört küçük eşittir. Bakın sıradan bu tarafa doğru yansımasını yazıyorum. A küçüktür dört. Seçeneklerde bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz. Hemen sorularını görelim. Bakınız burada x ve y birer tam sayı olmak üzere y eksi x ifadesinin alabileceği en büyük değer. Bakın bu çok şenlik bir durum. İyi izleyin. Öncelikle bize şuradaki ifadenin ne olduğu önemli. Öncelikle hocam y var pozitif, x var negatif. Ve bu ikisini topladığım zaman ben aslında bu değeri elde ediyor muyum? Evet. Şimdi yapacağım iş şu. X kısmını negatif olduracağım. Negatif olmak ne demek? Hemen yazıyorum. Eksi üç küçüktür x küçük eşittir iki. Hocam ben bu denklemin her tarafını eksi bir ile çarparsam çarpı eksi bir. O halde eşitsizlik hem yön değiştirecek hem de x'in negatif halini bulmuş olacağım. Çarpıyorum. Hocam burası artı üç oldu. Eşitsizlik yön değiştirdi. Burası eksi bir çarpı x eksi x oldu. Eşitsizlik yön değiştirdi. Burası da eksi iki oldu. Hocam hemen yeniden yazalım. Çünkü küçük olanın ne tarafta? Sol tarafta olmasını daha çok istiyorum. Eksi iki buradan hemen küçük eşittir eksi x küçüktür üç ifadesini elde ettim. Şimdi gelelim y. Y biraz daha kolay. Bakınız zaten y burada direkt verilmiş. Onu da yazalım. Eksi bir küçük eşittir y küçük eşittir beş. Şimdi bunları taraf tarafa toplayacağım. Neden? Çünkü y artı eksi x'i bulmak istiyorum. Burası haliyle ne olacak? Y artı eksi x olacak. Bunu da böyle yazmamıza gerek yok. Burası yani y eksi x olacak. Şimdi hocam sayıları da toplarız. Orası da kolay. İşte eksi bir ile eksi ikiyi toplarız. Eksi üç eder. üç ile de beşi toplarız. beş eder. Ama burada bir sıkıntı yok. İkisi de küçük eşit sembolü olduğundan aynen alırız. Fakat burada bir tanesi, yani şu arkadaşta eşitlik yok. Demek ki burası üçten küçük. Burası beşe eşit ve beşten e, küçük. Şimdi bakıyorum. İkisi de üçe eşit ve beşe eşit olsaydı bu da sekize, şuraya sekiz yazacaktık, beş yazdık. Burasının her ikisi de eşitlik olsaydı ikisini topladığımda ilk bu da sekizden küçük ve eşit olur hocam derdik. Ama burası üçten küçük olunca burası da sekize eşit olamıyor maalesef. Çünkü üç hiçbir zaman olamıyor orası. Burasının da küçük olarak yazıyoruz. Hocam bunu nereden bileceğiz? Her seferinde böyle mi düşüneceğiz? Hayır, şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Eğer her ikisi de eşitlik varsa eşitlik olarak yazabilirsiniz. İçlerinden bir tanesinde bile eşitlik yoksa siz de sonucunuza eşitlik olmayan kısmını yazacaksınız. Eşitlik olmayan sembolü yazacaksınız. Evet, böylelikle y eksi x'in alabileceği en büyük değeri artık bulabiliriz. Bakınız özellikle en büyük değeri vermiş. Ben buraya eşitlik yazsaydım en büyük değer sekiz olurdu. Ama şu anda eşitlik yok. Demek ki sekizden küçük bir değer olacak. Ee, tam sayı olduğuna göre bu ne olacak arkadaşlar? Y eksi x en büyük yedi ifadesini alabiliyor. Hemen bakalım. Olduğuna göre üç x eksi bir ifadesinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gelelim, burada da güzel bir olayımız var. Eksi yedi küçük eşittir x küçüktür dokuz eşitliğimizi yazdık. Ben bu x'in üç katının bir eksiğini almak istiyorum. Bakın cebirsel ifade. Cebirsel ifadede nasıl konuşuyorsanız öyle yapacaksınız. Hocam önce üç katının diyorsa ben önce her tarafı bir üç ile çarpayım. Önce x'in üç katını bulayım. Burası eksi yirmi bir oldu. Küçük eşittir üç x oldu. Küçüktür yirmi yedi oldu. Şimdi de eksi bir lazım hocam bize. O halde her taraftan bir çıkartayım. O halde burası eksi yirmi iki oldu. Küçük eşittir üç x eksi bir oldu. Küçüktür yirmi altı oldu. Bakın üç x eksi birin alabileceği aralığı böylelikle bulmuş olduk.
Evet, bir yeni nesil soruyla karşı karşıyayız. Hemen yavaşça ve sakince çözmeye çalışalım. Önce eğimle ilgili bilgi vermiş. Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Burada da bir dikey uzunluğumuz, bir yatay uzunluğumuz var. Bunları kullanacağız demek ki. Bir halk otobüsünün oturan yolcu kapasitesi otuz beş, ayakta yolcu kapasitesi yetmiş kişi olup toplam kapasitesi yüz beş kişidir. Bu halk otobüsü ayakta yolcu yok iken eğimi yüzde seksen. Eğim böyle yazalım. Çünkü biz kesir olarak eğimi daha çok seviyoruz. yüzde seksen. Hatta eğimin dikey bölü yatay olduğunu da hemen yazalım. O halde dikeyin x, yatayın beş yüz olduğunu da bir görelim. Bakın sonuca e, gitgide daha yaklaşıyoruz. O halde buranın aşağısının beş yüz olabilmesi için beş ile genişletilmesi gerektiğine de bakalım. Dolayısıyla şurayı beş ile genişletiyorum. beş kere seksen ne çıkacak bizim için? dört yüz bölü beş yüz eğim. Evet. Ne diyor bu? Bu ne demek? Ayakta yolcu yokken yüzde seksen. Güzel. Hemen devam edelim. Tam kapasiteli haldeyken eğim yüzde altmış. Hmm. O halde şuna bakalım. Tam kapasitedeyken yüzde, şunu farklı renk yazalım hatta. Yüzde altmış. Hocam beş ile genişletiyorum çünkü beş yüz muhabbeti var şurada. üç yüz bölü beş yüz. Bu da bizim için ikinci eğim. üç yüz. altmıştan büyük. O halde hocam bizim bu rampamızı ne yapacak? Yukarıdaki rampayı halk otobüsü ayakta yolcu yokken çıkıyor. Tam kapasitedeyken çıkamıyor. Demek ki ayakta yolcu yokken eğimi çıkabiliyor. Yani yüzde seksenin altında. Neydi? Tam kapasiteliyken tam kapasiteliyken şurada yüzde altmıştan büyük rampaları çıkamamaktadır. Tam kapasitedeyken çıkamıyor. Demek ki yüzde altmıştan daha büyük bir ifade var. Demek ki buradaki x uzunluğumuza bakacak olursak üç yüzden daha büyük ve dört yüzden küçük. Ama ne diyor? Yokken daha büyük rampaları çıkamamaktadır. Daha büyük rampaları dört yüz olanını çıkabiliyor demek ki. Burada bir eşitsizliğimiz var. Ama şunu çıkamıyor. Eşitsizliğimiz olacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Arkadaşlar eşitsizlik konumuz da bitti. Yazılı konularımız da bitti. Eğer soru çözmek isterseniz, basit seviyeden başlamak istiyorsanız Mozaik Intro Soru Bankası. Eğer ben L G S'ye hazırlanıyorum diyorsanız Mozaik Çözülebilir Yeni Nesil Soru Bankası'ndan sorularınızı çözebilirsiniz. Başarılar diliyorum.